Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç'in kendi Instagram hesabından paylaştığı yepyeni fotoğrafları sizler için sunacağız. Bildiğimiz gibi oyuncumuz tatili arkadaşlarıyla birlikte geçirdi ve eğlence dolu fotoğrafları siz sevenleri için paylaştı. Şimdi güzel oyuncumuz arkadaşı Mesut Yar'la birlikte yeni fotoğrafını sizler için paylaşıyor. Umarım ki beğeneceksiniz. Beğenseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Bildiğimiz gibi Erkan Meriç en son Adını Sen Koy dizisinde rol aldı. Bu diziden sonra hiçbir projede yer almayan Erkan Meriç bakalım bu sezon sevenleri için yeni dizilerde çekilecek mi? Herkes merakla bekliyor. Yeni haberler geldikçe arkadaşlar sizleri bilgilendireceğiz. İzleyip takipte kalmayı, kanalımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlere hoş izlemeler.